Merhaba, ben Konya Özel Başak Anadolu Lisesi Okul Aile Birliği Başkanı Nihal Tetik. Sizlere Son Kale isimli makaleyi okuyacağım. Her aile bir tarihtir, hatta okumasını bilene göre bir destandır. Dünyanın en sağlıklı aile ocağı Osmanlı'da doğmuştur ve bu olgu hiçbir milletin tarihinde görülmemiş şekilde umumi hayatı inşa etmiştir. Yukarıdaki ifadeler Osmanlı döneminde yaşamış İsveçli aile hukuku profesörü Gaston Jess'e aittir. Bilge Kral Aliya İzzet Begoviç ise bir sözünde şu ifadeleri dile getirmiş. Batı aslında bütün önemli köklerimizi işgal etti. Şu anda elimizde kalan en güzel sermaye aile kalesidir. Gaston Jess'in dönemindeki aile yapımızla şu anki aile yapımızın boy ölçüşemediğinin aşikar olduğu gibi rahmetli Aliya'nın bahsettiği son kalemizde Covid süreci ve hızlı dijitalleşme ile birlikte işgal altında desek hata yapmış olmayız. Bahse konu olan bu kalede inanç, bilgi ve bilinç yokluğunun, yoksunluğun meydana getireceği durumlardan birisi de isyan tuzağına düşme olacaktır. Emanet sahibi insan, yaklaşıyor, yaklaşmakta olan, hangisi istihkak, hangisi emanet mülkü, aklını ve kalbini kullan. Geçmişten günümüze gelinen noktaya baktığımızda aileyi etkileyen bazı faktörler arasında fiziksel, psikolojik, ekonomik, sosyal ve toplumsal faktörler olduğunu söyleyebiliriz. İnanç, bilgi ve ahlakla bezenmiş, güvenli, mutlu ve huzurlu bir hayatı tesis etmekse amacımız, insanoğlu için söz konusu duruma aile olmakla ve sahip olduğumuz kaleyi korumayla mümkün olacaktır. Bir eğitim yuvası misyonuyla bakacak olursak ki öyledir, bireyi toplumsal hayata hazırlayan, onun dini ve kültürel kodlarıyla kolaylıkla irtibat kurmasına imkan tanıyan, dilin, düşüncenin, kültürün, ilmin, etik ve estetiğin elde edildiği aile, fertlerinin yaşantısını ideal boyutta şekillendirmesi açısından hayati önemi haizdir. Diğer taraftan kişiyi her türlü menfi kimse, yapı, unsur, düşünce, akım ve anlayıştan uzaklaştırıp ona huzurlu ve mutlu bir yaşamın anahtarını sunan aile, hayatın tüm şubelerini kuşatan ve insana nebevi çizgide emin adımlarla yürürken yol işareti olan güvenilir bir dayanaktır. Nitekim modernleşmeyle bencilleşen, dünyevileşen bireyler aileye ayak bağı olarak görebilir. Aileyi değersizleştirebilir. Unutulmamalıdır ki toplumu ayakta tutan en temel, en temel değer ailedir. Sizin en hayırlınız ailenize karşı en hayırlı olanınızdır. Değişen dünyada ve yaşanan olumsuzluklar karşısında en güçlü kale olma vasfını sürdüren ailemizde öğreneceklerimizden biri de zorluklarla mücadeledir. Eğer zihnimiz güçlü olursa bedeniniz de güçlü olur. Stresle daha iyi mücadele edebilir. Olumsuzluklara daha iyi çok dayanabilir. Sıkıntılarla baş edebilir, fedakarlık yapabilir ve her türlü süreci iyi yönetebiliriz.
Zihin ve gönüllerimizin mimarı Kur'an'ın yeryüzünün kötülük sembollerinden biri olan Firavun'un zorbalığı sebebiyle Hazreti Musa Aleyhisselam ve kardeşi için kullandığı kavmimiz için Mısır'da sığınak olarak evler hazırlayın ve evlerinizi namaz kılacak yerler yapın ifadesiyle aileye var olma misyonu atfedilmiş, yaşam zorluklarına karşı duruşu olan bir tavrın gösterilmesi anlamında belirleyici bir rol yüklenmiş ve bu kıymetli yapı daimi bir sığınak, umut ve ufuk merkezi görülmüştür. İnşallah görülmeye de devam edecektir. Aile kale olma vasfını yitirir, yukarıdaki fonksiyonlarını yerine getiremezse, önlem alınmadığı takdirde mutsuz, bağımlı ve başarısızlık girdabında boğuşan çocuklarımız için hayat bu kale içinde hiç de iç açıcı olmayacaktır. Böyle bir girdapta boğuşan, dijitalin kölesi bir nesil istemiyorsak, çözüm yine bahse konu olan kalemizde. Ancak mutlu olmaya başarabilen bir aileyle mümkün olacaktır. Bunun için de sağlıklı bir iklim şart. Bu iklimde birlikte zaman geçirecek, bencillikten sıyrılıp empati yeteneği güçlü, ben dilini kullanabilme, üst düzey bir iletişim, dinleme becerisi, manevi inanç ve benzeri hayat bulmak zorundadır. Manevi bir atmosfer içinde bulunduğumuz mübarek Ramazan ayı, ailelerin ortak duygular ile birlikte nitelikli vakit geçirme fırsatını yakalayacakları ve söylenenlerin hayat bulacağı bir iklimdir aynı zamanda. Mesnevi'den bir hikaye. İyi kalpli sağır adam bir gün komşusunun hasta olduğunu öğrenir. Kendi kendine, komşum hastalanmış, onun ziyaretini yapmam, hal ve hatır sormam lazım. Ama ben sağır bir adamım, o da hasta, sesi çıkmaz. Zaten hastaya malum şeyler sorulur, malum cevaplar alınır. Ben nasılsınız diyeceğim, o iyiyim teşekkür ederim diyecek. Ne yiyorsun desem elbet bir ismi, yemek ismi söyleyecek. Ben de afiyet olsun derim. Doktorlardan kim geliyor diye sorsam bir doktor adı verecek. Ben de iyi bir doktordur derim, olur biter diye düşünür. Hastayı ziyarete gider, başucuna oturur. Nasılsınız diye hal hatır sorar. Hasta inleyerek ölüyorum diye cevap verince sağır adam, oh oh çok memnun oldum diye karşılık verir. Hasta, bu ne demek, adam ölüme çok memnun oldum diyor diye kızar. Sağır tekrar sorar. Ne yiyip ne içiyorsun? Hasta kızgınlıkla zehir der. Sağır onun bir yemek ismi söylediğini sanarak afiyet olsun diye karşılık verir. Hasta büsbütün çileden çıkmıştır. Sağır adam sormaya devam eder. Tedavi için doktorlardan kim geliyor? Hasta hadi be defol, Azrail geliyor diye cevap verir. Sağır çok bilgin, tecrübeli bir doktor. İnşallah yakında bir çaresini bulur deyince hasta dayanamaz. Kahrol diye bağırır. Sağır ise komşuluk hakkını yerine getirdiği için çok memnun ayrılır.
Mesnevi, sağırın yaptığı kıyas yüzünden on yıllık dostu ve hal hatır sorması hiç olup gitti. Senin duygu kulağın sağırsa gönül kulağın açık olmalı. Gönül kulağı her şeyi duyar işitir. Huzurun ve mutluluğun anahtarı olan gönül kulağıyla dinlemek, aynı zamanda son kalemiz aile içinde iyi bir iletişimin ön şartlarından birisidir. Aksi durumlarda söyleyen ne söylediğini bilmez, konuşan ne konuştuğunu. Söyleyenden çok dinleyen arif gerek, aklımızla görüp kalbimizle işitme temennisiyle. Hayırlı Ramazanlar.